Yalnızca bu serinin videolarını izleyerek benimle L G S'yi kazanabilirsiniz. Haydi biraz fiilimsi çalışalım. Evet, toplamda sekiz yüz seksen beşinci sıralamadayım. yüz altmış üç puanım var. Şöyle birazcık fiilimsi yapalım. İsim fiille başlıyoruz.
Evet çocuklar, fiiller bazı ekler alarak isim, sıfat ya da zarf olabilirler. Bu durumda fiil görevinden ayrılıp fiilimsi olurlar artık. Fiillere getirilen fiilimsi ekleri yeni bir kelime türettiği için fiilden isim yapma ekleri olarak da bilinir. Peki bir fiil nasıl olur da cümle içinde isim, sıfat ve zarf görevlerinden birini üstlenebilir? Birlikte inceleyelim. Fiilimsiler üçe ayrılır. Fiilimsi, eylemsi, isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil.
Bir kere bak bu ekleri bilmemiz lazım. Ma, ışmak, isim fiil, sıfat fiil, an, ası, mezar dikecekmiş, anası mezar dikecekmiş. Geriye kalanlar da zarf fiil oluyor. Kenyalı Asiye maden dağında ince ip arakladıkça falan diye bir şeyler var. A, a ipince madana rekken eledikçe maksızın dağında cesine esiye girmez gibi ekler var. Bunları bilmek lazım. Bunları fiilin sonuna getirebilmemiz lazım. Mekmak eki alabilen bütün sözcüklerin sonuna bunların gelebiliyor olması lazım. Çünkü fiilimsi konusu çekimli fiille fiilimsi ayırt etme üzerine kurulu. Bunu bir öğretmen gibi anlatırım. Problem yok. Bu konuyu öğrenmeyeceğim çünkü biliyorum.
İsim fiil. Fiillere getirilen ma, me, mak, mek, ış, iş, uş, üş ekleriyle yapılır. Bu ekler fiillere getirilerek onları cümle içinde isim yaparlar. İsim fiil eklerinin aklımızda kalması için bir kedinin güneşli bir günde mayışmasını hayal edebilirsiniz.
Güzel.
Örnekler, sizinle konuşmayı özledim. Sana bir bulmaca sormak istiyorum. Hafta sonu yüzmeye gidelim. Saz çalışına hayran kaldım.
Bu dörtlükte numaralanmış dizelerden hangisi de isim fiil kullanılmıştır? Bir kere sevdaya tutulmaya gör. İsim fiil kullanılmıştır. Ne bilsin alemde ne mevsimidir. Aşk dediğin Mecnun misali kör, ateşlerde yandığının resmidir. Oğlum bu mu? Bu buymuş. Tutulmaya gör. Tutulmamaya gör. Ha, olumsuz olabiliyor. Değil. Allah'tan yanlış yapmadık.
İsim fiiller, isim çekim eki alabilirler. Kızımın bana sarılışını unutamıyorum. Bu cümlede sarılışını isim fiili iyelik, ı ve hal eki ı alarak kullanılmıştır.
Güzel. on iki adımda tamamlayacağız burayı.
Uyarı, olumsuzluk ekleri isim fiil eki olarak kabul edilemez.
Doğru.
Bu kadar çok koşma. Değerli vaktini boşa geçirme. Yukarıdaki cümlelerde koşma ve geçirme sözcükleri olumsuzluk eki almıştır ve bir işin yapılamayacağını bildirir. İsim fiil eki olarak kabul edilmez. Bazı kalıplaşmış sözcükler isim fiil eki almalarına rağmen fiilimsi kabul edilmezler. Yaz aylarında her gün dondurma yerim. Bahçemize küçük bir kazma aldım.
Aa, bahçeyi kazmayı severim deseydi o zaman olurdu fiilimsi ama.
Hastanedeki danışma bizimle
Sana danışmayı seviyorum deseydi fiilimsi olurdu.
ilgilenmedi. Çakmakla oyun
Çünkü orada bir eylem var.
olmaz.
Mesela çivi çakmayı severim. O zaman buradaki M M A fiilimsi olur.
Dondurma, kazma, danışma, sarma, dolma, çakmak gibi sözcükler bir varlığa kalıcı ad olmuşlardır.
Yalnız efsane gidiyoruz ha, onu size söyleyeyim. Hadi bakalım. Evet, neydi bunlar? Mak, ış, iş, ıp olmaz. M, ma, ış, mak.
Ma, ışmak bir şey yok, var mı? Yok. Devam. Evet. Burada ne diyor? Bak, fi isim, isim fiil, fiil. Ha, çekimi fiilleri de bulmamızı istiyor. Yani cümlenin yüklemi olan fiil kökü artı kip eki artı şahıs eki. Bunları da bulmamızı istiyor. yedinci sınıfın ilk konusu. Eğer fiilimsileri bir türlü anlayamıyorsanız yedinci sınıfın o ilk konusuna bakmanız lazım. Çünkü bu ikisini ayırt etmenizle alakalı bir şey. Bir kere fiilimsiyle fiiller birbirine benziyor. Kökü mekmak alabilir. İsimler alamıyor. O zaman ne yapacağız? Direkt olarak isimleri buraya bir koyalım bak. Zaman olmaz. Bahçe olmaz. Hoşuma olmaz. Gidiyorum bak, kişi eki var. Ben gidiyorum. Ben belirtmeliyim. Aa, başka bir şey var mı burada? Ulan inşallah yanlış yapmayız ya. Olmuş. İzlemek, mekmak, maışmak, maışmak, maış, kapla ış. Hadi bakalım. Ulan fenayım be. İsim fiilleri işaretleyiniz. Duvarın ardındaki bahçeye bakmak, makmak almış. Merdiven arayışına, ara, aramak, ış, iş. Merdiven en an almış. Olmaz. Merdivenmek diye bir kökümüz yok. O bahçede görmek, mekmak almış. İstemek, dık dik almış. Bu başka bir şey. Başarabilmek, mekmak. Yapmalıydı bu sayede. Yapma, mema almış. Bak hayır. Meli malı almış bu kip eki. Gereklilik kipi bu. Bunu olmaz. Burada atlamayın. Kaybolmak, ış iş almış. Kayboluş. Evet. İsim fiilleri işaretleyiniz. Ağlaya ma, mame, olumsuzluk eki olmaz. Dertlenmesinin mema olur. Görünme, çalışma. İnşallah kaçırmayız. İsim fiil kullanılan cümleleri işaretleyiniz. Tamam. Çalış, çal, ış, ış, iş, ma, ışmak. Tanışma. İsim fiil kullanılan cümleleri işaretleyiniz. Seni bazen anlamak, mekmak. Sarma, dolma. Bak bunların ikisi de olmaz, kalıplaşmış sözcük. Danışmak isterim bak. Otelde danışma gördüm. Bu olmaz. Ama bu konuda danışmak isterim. Eylem bu olur. İsim fiil kullanılan cümleleri işaretleyiniz. Olumsuzluk eki. İşleyiş, işlemek, işleyiş olabilir mi acaba? Olur herhalde. Ulan bir tane daha varmış. Nerede? Nerede var lan? Bakmak sözcüğü. Ha, burada varmış. Gözümle okuyucu, okursam olacak bu iş. Ne demiştik? Soruyu gözünüzle okuyun. Bir insanın dürüstçe çalışması onu tanımak için birinci adımdır. Çalışması olumsuzluk eki olduğu için fiilimsi kabul etmez. Hayır, çalışmaması olumsuzluğu oluyor. Hangisi doğrudur diyor. Bir tane mi var doğru acaba? Okumayayım bakayım. Ulan yapmayacaktık ya. Aa, niye yanlış yaptım? Dolma, sarma, çakmak. Çalışması. Bir insanın dürüstçe çalışması onu tanımak için doğru bir adımdır. Çalışması. Ee, mavi olsun, ha hangisi doğrudur diyor ya. Aman soruyu gözünle oku mevzusu var ya, aynen devam. Vallahi bilerek yanlış yapmıyorum. Hızlı davrandığım için oldu yani. Tamam, soruyu doğru okumamışız. Hangisi doğrudur diyor. Yanlış işaretledim çat diye. Ne bakayım ne var burada? İki tane isim fiil eki almış sözcük vardır. Çalışması, tanımak. Ha bu işte. Evet, hızlı gittiğim için oldu. Olmamalı. Yine hızlı gidiyorum. Hayırlısı. Çat. Etmek, gitmek, geçiş, diziliş. Aa, isim fiil ve kalıplaşmış ad kullanılan bilgilerini görsellerdeki uygun kutulara sürükleyin. Sürükleyelim annem. Şimdi önce diyor ki isim fiil bir de kalıplaşmış ad. Kalıplaşmış adları bir yapalım. Formula bir araçları dondurma gibi, danışma gibi. Aha yakaladım, yarış. Kalıplaşmış ad. Bir de isim fiil bulacağız herhalde.
Çalışabilmesi M M A. Arkasında yazı olan araba. Şu. Yine patlayacağız diye korktum. Bitirelim mi? sekiz yüz seksen küsürdük herhalde değil mi? Bakalım ne olacağız birazdan. otuz altıda otuz dört almışız. Güzel. Bereket versin. beş yüz yetmiş altıncı sıradayız. Hadi isim fiille ilgili birazcık test çözelim. Evet. Hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır? Babadan kalma konak. İnceleyebilmek. Nihayet bir gün diğerleri gibi yazılacak bu isimsiz kahramanların adları gönüllere. A olacak. E, bu yüklem arkadaşlar. Bakın bu cümlenin bir yüklemi yok başka bir yerde. Nihayet bir gün diğerleri gibi bu isimsiz kahramanların adları da gönüllere yazılacak. Cümlenin yüklemi bu. Bu ecek acak sıfat fiil eki olmaz. Çekimli fiil bu. Patlamayalım da. Evet, hangisinde tablo yerleştirirken yanlışlık yapılmıştır? Bakalım. Aşağıdaki cümlelerde bulundukları fiilimsi türüne göre tabloya yerleştirilmiştir. Doktoru odada göremeyince dışarı çıktı. Doktoru odada göremeyince, göreme, görünce göremeyince. Bu olumsuzluk eki. Bire isim fiil mi demiş? Allah Allah. Bir de zarf fiil var arkadaşlar. Evet. Dörtte de zarf fiil var. Dığında diğinde. Bu doğru. İki ile dörde bakalım. Anlattık. Tık dik var. Anası mezar dik ecekmiş. Görmeye isim fiil var. iki dört diyoruz zaten. dörtte sıfat fiil var mı? Hastalandığında evdekiler tüm demek dık dik almış. Bu da var. Herhalde cevap A olacak. Bak bunu hızlı çözdüm. İnşallah yanlış çıkmaz. Doğru çıktı. Evet, eylemsiler eylem anlamını taşıyan ad, sıfat ve zarf görevinde kullanılan sözcüklerdir. Eylem anlamını yitiren sözcükler eylemsi olmaktan çıkar. Hangisinde böyle bir sözcük var? Hemen böyle çat diye bulmaya çalışayım mı? Bulamadım. Malzeme mi acaba? Evet. Malzemek diye bir şey yok çünkü. Hangisi fiilimsi değildir? Kalabalık görünüyor. Hiç korkmayın. Olduğunda dığın, olmak dığında diğinde almış. Karşılanmak mema almış. Sevmek dıktik almış. Yemekin kökü zaten yemek. Ee, ilkel toplumlarda birey günlük yemek ihtiyacını karşılayıp. Bunun kökü ye eylemi değil. Yemek, mesela yemek yemek çok güzel desem ilki is, kalıplaşmış isim, ikincisi isim fiil olur ama. Burada bu anlamda kullanılmamış. Cevap B. Evet, hangisi fiilimsiye örnektir diyor. Farklı türden fiilimsi. Gülmek ış iş almış. Kullanmak dık dik. Yaratmak en an. Görünmez nokta mezmaz. Anası mezar dikecekmiş. An, an, ası, mez, ar, dik. Bu isim fiil olacak. Ulan fena yedim be. Hangisi yanlış gösterilmiş? Bu işten bize ekmek yok. Ulan bu niye olsun? D. Kalıplaşmış sözcük. Yukarıdaki parçada kaç fiilimsi kullanılmıştır? Kış aylarında ulaşım problemine çözüm arayan aramak en an almış. bir. Ee, bir grup tasarımcı kar bisikleti Snow'yu geliştirdi. Özellikle kar ve buzun ulaşımı zorlaştırmak dık dik almış. Kış mevsiminde kullanıcılara yaya olarak erek arak almış. Zarf fiil. Etmekten mekmak almış isim fiil. İmkanı sunan sunmak en an almış sıfat fiil. Yük dağılımını dengede tutuyor. dört beş tane var. Bakalım.
Buna göre aşağıdaki dizelerin hangisinde fiilimsi kullanılmıştır? Fiilimsiler cümlede sıfat, zarf ve isim görevinde falan filan alamazlar. Hangisinde fiilimsi var? Böyle çat diye bakayım bulabilecek miyim? Şöyle bir göz gezdireyim. Hadi videoyu durdurun, benden önce bulmaya çalışın. Bulamazsanız videoyu izleyin. Hemen böyle kanatmak cesine casını almış. B olacak cevap. Zor gibi biraz. Şimdi burada niye olmuş anası mezar dikecekmişten bu olmadı? Çünkü bu cümlenin yüklemi. Nereden anlıyorsun? Ya göre göre zaten anlıyorsunuz. Dolayısıyla birazcık soru çözmene ihtiyacınız var. Senin için A I, senin için felek harap olmuş, alt üst olmuş. Bak cümleler bitmiş bunlar hep. Geçmişte olan bir şeyden bahsediyor. Zamanı bu şekilde bildiriyorsa biz buna fiilimsi diyemeyiz. Çekimli fiil diyeceğiz. Hangisi kalıcı isim kullanılmamış diyor. Dolma. Çağlayan, şelale gibi bir şey. En an olmaz yani. Gider. Bu mu acaba? Emin değilim. Bak bu soru biraz sıkıntı. Onunla bu konuyla ilgili gelecek hafta. Gelecek hafta mutlaka bir şeyler. Bence budur ya. İnşallah yanlış değildir. A'da bulamadım çünkü. Muhtemelen odur yani. Evet. Hangi kullanılan film sayısı diğerlerinden fazladır? Ha, güzel. Hadi bakalım. Durdurun videoyu, benden önce bulmaya çalışın. ODTÜ'de farklı bölümlerde okuyan bir. Bir tane var. Ellerindeki okulun kütüphanesindeki kitapları kurcalayarak bir. Kurcalayarak var. Çalışma. Hmm, bu bir dursun. Yaptıkları çalışmalar. iki. Hareket etme üç. Kurma. Aa, bu, direkt budur ya. C. Çalışma. Bunu tam anlaya şey yapamadım ama ya. Evet. Kardeşler. Rica ederiz. Teşekkürler. İyi bitti bu. yüzde yüz. yüzde yüz. Sıfat fiile başlayalım mı? on adım. Çok biter.
Sıfat fiil. Fiillere getirilen an, en, ası, esi, mas, mez, ar, er, ır, ir, re, dık, dik, duk, dük, acak, ecek, mış, miş, muş, müş ekleriyle yapılır.
Anası mezar dik ecekmiş. Başka bir şey değil ya.
Eklerin hafızamızda kalıcı olarak kalması için an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş biçiminde kodlayabiliriz. Örnekler: Kırılan kalbi onarmak zordur. Bu cümlede kırıl fiili, an, sıfat fiili ekini almıştır. Kırılan sözcüğü kalp ismini niteleyerek sıfat görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla kırılan sözcüğü sıfat fiildir. Dedemin öpülesi ellerini özlüyorum. Ağacımız dökülmüş, yapraklarıyla cılız kalmıştı. Çocuğu için çalmadık kapı bırakmadı.
Bu dörtlükte numaralı dizelerin hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır? Yanmak dık dik almış. ikide var. Aşk dediğin üçte de var. Demek dık dik almış. Herhalde bunlardır. Aa, yanlış yaptım. Aşk dediğin demek dık dik almış. Ateşlerde yandığının yanmak dık dik almış. Niye böyle oldu? Bence hata yok gibi. Bu dörtlükte numaralanmış dizelerden hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır? Bir kere sevdaya tutulmaya gör. Burada bir şey yok. Ateşlerde yanmak dığı, dık dik dığının, yandığının. Dık dık burada olması lazım. Aşk dediğin Mecnun misali kör ne bilsin alemde mevsimdir. Bunun doğru cevabını niye vermedi?
Sıfat fiiller, niteledikleri isim düştüğünde onun yerine geçerek bir isim gibi kullanılıp adlaşırlar. Bu durumdaki adlaşmış sıfatlar fiilimsi sayılır. Koridorda bekleyen hastaları içeri alalım cümlesinde bekleyen sıfat fiili, hastalar isminin sıfatı durumundadır.
Nasıl bir yanlış olduğunu anlamadım, bakacağım.
Koridorda bekleyenleri içeri alalım cümlesinde ise bekleyenler sıfat fiili hasta isminin yerine
Aa, adlaşmış sıfatı en güzel bu örnekle anlarsınız bak. Nasıl hastalar? Koridorda bekleyen yen hastalar. Yani sıfat fiil arkasından isim almış. Nitelemiş bunları. Nasıl hastalar? Ama burada tek başına bunu düşürüyor. Ben bunu birazcık Pac-Man'e benziyorum. Benzetiyorum şöyle. Şimdi bak. Şu sıfat fiil, tamam mı enan? Bunu yiyorsa, yani şunu yiyorsa artık bunun içinde hem bir ad vardır hem de sıfat vardır. Ad sıfat. Adlaşmış sıfat. Oradan gelsin aklınıza. Şu. Arkasında bir isim alırsa, yani bak burada bir bekleyen var. Burada da bir hasta var. Ama yutmuş, içine almış. O zaman biz buna ne diyoruz? Adlaşmış sıfat. Ad sıfat, isimleşmiş sıfat. Oradan gelsin aklınıza. Hadi bakalım, derste anlattık.
kullanılmış ve adlaşmış sıfat fiili olmuştur. Bazı sözcükler sıfat fiil eki aldıkları halde kalıcı isim olmuşlardır. Bu yüzden sıfat fiil kabul edilmez. Örnek, bu sene giyecek yardımı yapılacakmış. Kardeşimin geleceğini planlamamız lazım. Pikniğe giderken yanında açacak taşırdı. Bineceğim dolmuş geliyor. Yukarıdaki cümlelerde altı çizili sözcükler fiilimsi değildir. Fiilimsi özelliğini kaybetmiş bir varlığa ad olmuştur. Sıfat fiilleri çekimli fiillerle karıştırmamak gerekir. Görünmez kazaya davetiye çıkardı. Mes, mas. Sıfat fiil eki kaza kelimesini nitelediği için sıfat görevindedir. Yaptığımız büyük işler hiçbir zaman görünmez. Mes, mas. Geniş zaman kipinin olumsuzluk eki almış halidir. Bir sözcüğün sıfat fiil eki alıp almadığını karıştırmamak için sözcüğün yüklem görevinde mi yoksa sıfat görevinde mi kullanıldığına dikkat etmeliyiz.
Abi çok güzel anlatmış. Evet, sıfat fiillikleri. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Sıfat fiilleri işaretleyiniz. Gelecek zaman. Utanmaz adam. Umutları yıkılmış insan. Niye diğer olmadı? Çekimli fiildi muhtemelen. Ya da kalıplaşmış sözcük, bakmadım bile. Adlaşmış sıfatlar. Yani arkasına isim alabilecekken yutmuş. Pac-Man gibi. Yaşadıklarımızdan ders, yaşadığımız olaylardan. Kullanılmayan eşyalar. Temizlenecek bilmem neler. Geçmişteki hatalar bak burada yok. Çözülmüş bilmem neler. Bir tane unutmuşuz. Ne o? Ha bak bunu görmedik. Başarılanlar, başarıla, başarılan hikayeler falan neyse. Evet, sıfat fiil olan sözcükleri işaretleyiniz diyor. Uğraşmak dıkti kalmış. Bilinmez neden. Tamlama var. Yine hızlı gidiyoruz ama hata yapabilirim. Paslanmaz çelik. Kucaklayan. Adlaşmış sıfat. Okşanası ya da okşanmak ena, anası, anası, ezaz, anladınız. Gülen gözler. Yorulmuş bir yüz.
Kocaman çağlayan enan var değil mi? Hayır. Kocamak diye bir fiil yok. Olmaz. Atlamayın hemen. Çağlayan bir çağlayan şelale anlamında olduğu için olmaz. Kaçırdım mı bilmiyorum, bakalım. Evet. Sıfat fiil. Edilmek an ası. Yaşanmış macera. Bunlar kalıplaşmış sözcük. Yayımlanmamış şiirler. Nasıl şiirler? Yayımlanmamış şiirler. Bu olumsuzluk ekidir bakın. İsimleşmiş soruyor. Gelecek günler. Okuyan insan. Öpülesi el. Budur. Bak hepsinde tamlama çat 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 oldu. Tamlamayla sıfat fiillerin çekimli fiil mi fiilimsi mi olduğunu ayırt edebilirsiniz. Hatamız var yine. yirmi yedide yirmi altı puan aldık. Üniteye dön. beş yüz küsürüncüydük. üç yüz yetmiş beş. İşte bu. Oğlum çok güzel gidiyoruz. Hızlı gidiyoruz. İyi gidiyoruz. üç tane içerik tükettik. Diğerleri biraz daha uzun olabilir. Sizler bu serilerden zevk alıyor musunuz? Nasıl gidiyor? Bunların hepsini bana söylerseniz sevinirim. Hadi bakalım. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın.